Fıstık.
Geliyor musun? Bak herkesi gönderdim evden, yemek yapıyorum sana.
Geleceğim, geleceğim. Çok güzel şeyler aldım size. Ufak bir işim var. Onu yapayım, geliyorum.
Cengiz. Kaç defa bunu söyleyip sabaha karşı geldin hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hayatım, hatırlıyorum da bu öyle bir şey değil. Hiçbir şey sizin yanınıza gelmekten alıkoyamaz beni bugün.
Sen bile mi?
Ben bile.
Cengiz! Geldin. Neden?
Borcum var sana çünkü. Ben de senin gibiyim ya Azat. Hayatımı geri almaya çalışıyorum.
Nasıl gidiyor?
Çıkmaya çalıştıkça batıyorum. Ama vazgeçmeyeceğim. Enteresan bir şeyler keşfettim son günlerde.
Ha, neymiş o?
Ben ailemi seviyorum. Karımı, çocuğumu, evimi. Hani reklamlardaki o ideal mutlu aileler vardır ya. Hiç tahmin etmezdim ama ben o adamlardanmışım.
Ailesiyle yaşlanan. Hani oğluyla bir örnek yine. Karısını 50. yıl dönümü gemi seyahati alana.
Ben kendimi hep 15 yaşındaki halim zannediyordum. Değişmişim Azat. Kazanmaktan başka bir şey istiyormuşum artık. Bunu da baban sayesinde anladım. Ailemden başka bir şey istemiyorum ben hayatta.
Babam da öyle diyor. Ama oyun oynamaktan da vazgeçmiyor. Sen vazgeçebilecek misin?
Bak ona söz veremem. Ama öğreniriz. Eğer bugün beni öldürtmezsin.
Ben de ona söz veremem. Cengiz, yukarıda çatı katında. Çekmecelerde pasaportum, kimliklerim, param. Yani Hande Pasin'e ait ne varsa her şeyim orada. Çıkmam için onları almam lazım.
Sen kendin almıyorsun çünkü...
Çünkü benim kim olduğumu anladılar zaten. Beni bekliyor olabilirler.
Yani içeride beni ya Ramiz karşılayacak ya da biri kafama bir kurşun sıkacak ha?
Mecbur değilsin. Ben senden bir yardım istedim. İster yaparsın, ister...
Aldım. Alt ettim herifi aldım.
Atla.
Fena dağıttım ha herifi. Bayağı sersemledi.
Koluna bir baktır gidip.
Ha. Sen öbür adamı görecektin. Gördün gerçi. Herif beni öldürüyordu.
Cengiz sağ ol. Türkiye'ye bir geldim. Bir babam oldu bir de dostum.
Uğurlu geldik birbirimize. Dostum. Bak sana ne diyeceğim. Bir söz verelim. Bundan 5 yıl sonra senin Hande Pasi'nin evinde buluşuyoruz. Hayır demek yok. Yeni Azat, yeni Cengiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.